Sevgili dostlar, hoş geldiniz. 2025'in ilk Spor Toto programımıza 22. haftanın değerlendirmelerinde bulunmak üzere sizlerle birlikteyim. Tabii öncelikle hepinizin yeni yılını buradan tebrik etmiş olayım. Ailenizle, sevdiklerinizle beraber umarım mutlu, huzurlu, keyifli, sağlıklı, mümkünse bol kazançlı bir 2025 yılı geçirirsiniz hepiniz. Tabii kanal olarak da şöyle bir temennide bulunalım. En azından birkaç kere de olsa, 2-3 kere de olsa dilerim 15'i yakaladığımız bir Spor Toto yılda bizler için olur. Tabii biliyorsunuz burada önemli olan herkesin bildiği haftada değil, tam tersi. Genel piyasanın ters köşe olduğu haftada 15'i yakalamak. Çünkü ikramiyenin ancak bu şartlar altında büyüyebileceğini biliyorsunuz. O yüzden temenni edelim ki şöyle hakikaten yüklü bir 15 ikramiyesi de en azından bir kere de olsa yakalayacağımız bir 2025 yılı olur. Geçen hafta yayın yapmadım. Hem işte yeni yıl vesaire derken iddaa yayınlarımız da biliyorsunuz biraz daha azaldı bu aralar. Ligler, birçok lig tatilde olduğundan kaynaklı, başta bizim ligimiz olmak üzere. Hem hani biraz kendime dinlenme payı vermek istedim. Hem de gerçekten çok zor bülten vardı sevgili dostlar. Çok yardımcı olamayacağımı da hissettiğim bir bülten vardı. O yüzden katıl grubumuzda bir değerlendirme yaptık ama oradaki dostlarıma da söyledim. Yani çok bir beklentiye girmemelerini geçtiğimiz hafta yönünde. Şimdi tabii tekrardan ligimiz başlıyor. İşte bir hafif bir aradan sonra dönüş var. Nelere dikkat etmemiz lazım? Avrupa bülteninde neler yapabiliriz? Hangi maçlara çifte şans kullanabiliriz? Ya da çifte şanslarımızı nasıl kullanmalıyız? Hangi maçlarda sürpriz aranabilir? Bu sürprizler büyük net sürprizler mi olmalı? Hafif çapta sürprizler mi olmalı? Ben yine tüm bu konular hakkında elimden geldiğince kendi tabii fikirlerim, değerlendirmelerim doğrultusunda sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Ama hep söylediğim bir şey var biliyorsunuz. Öncelik sizlerin tercihidir. Mutlaka kendi kolonlarınızı, kendi fikirleriniz doğrultusunda yapın. İçinden çıkamadığınız maçlar vardır. Benim fikirlerimi merak ediyorsunuzdur. Ya da tabii ki yayını baştan sona atlamadan dikkatli bir şekilde izleyin, dinleyin. Hoşunuza giden sürprizler belki bulursunuz. Onları gerekirse kolonlarınıza serpiştirebilirsiniz. Yani önemli olan bu yayınlarımızdan bir şekilde sizlerin de fayda sağlaması. Ben de tamamen zaten bunun için sizlerin karşısına geçiyorum. Benim tercihlerim dolayısıyla aynen oynamak durumunda değilsiniz ama hoşunuza gidenleri sizler de kolonlarınıza serpiştirebilirsiniz. Ben 2048 liralık bir bütçe belirledim bu hafta için. Aslında bunu da söylemeyi çok sevmiyorum. Çünkü hani bu biraz alın bu şekilde oynayabilirsiniz demek gibi oluyor. Çok öyle olmasını istemiyorum. Dediğim gibi siz kendi bütçeniz doğrultusunda kendi değerlendirmenizi yaparsınız. Azaltabilirsiniz, arttırabilirsiniz. Bazı maçları tek geçersiniz, bütçe düşer. Bazı maçları kapatırsınız ya da ekstra çiftli tercih eklersiniz, bütçeniz artabilir. İşin o kısmı sizde. Ben elimden geldiğince sizler için yeni haftanın değerlendirmelerini yapmaya çalışacağım. Beğeni desteklerinizi bekliyoruz tabii ki. Her zaman olduğu gibi güzel beğenilerinizi gönderirseniz memnun olacağız. Kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın. Alttaki abone ol butonumuza tıklayarak hem bizlere destek veriyorsunuz bu şekilde hem de sonraki haftalardaki yayınlarımızda kaçırmamış oluyorsunuz. Bir de az önce bahsettiğim bir katıl butonu seviyemiz var. Spor Toto Ekstra isimli. Orada da şöyle çok cüzi bir ücreti var zaten. Ekstra analizlerimiz de orada oluyor. Farkları ne dersiniz yayından? Şöyle özetleyelim onu da çok kısaca. Bir kere bir son karar lüksüm oluyor. Benim en önem verdiğim kısım bu. Özellikle hafta içi kupa bülteni, Avrupa kupaları vesaire, Şampiyonlar Ligi, Konferans Ligi varsa biliyorsunuz aynı takımlar, çünkü hafta içi maç oynayan takımlar genelde Spor Toto'da da oluyor. Hafta sonu lig bülteninde de hafta sonu maçları da oluyor Spor Toto bülteninde. O yüzden son karar verme kısmı bu anlamda çok önemli oluyor. Yani ben Perşembe gecesi oturuyorum. Yaklaşık 1,5-2 saat orada bir mesai veriyorum. Geniş bir analiz yazıyorum. Benim son kararlarım bunlardır diye. Ortalama bütçe için şöyle, geniş bütçe için şöyle. Dileyen bunu kapatabilir, dileyen işte burada şu karşılaşmayı çiftli geçebilir ama bakın burada 1-0 alıyorsak diğer tarafta mutlaka 0-2 deneyelim gibi hakikaten orada geniş analizler yazıyorum. Haftanın kapatılabilecek maçları, stratejik dediğimiz 3 ihtimalle gördüğümüz maçları yine Spor Toto Ekstra seviyemizde oluyor ve dediğim gibi yarı stratejik olarak adlandırdığım çifte şansların dağıtılabileceği karşılaşmalar gibi her şeyi orada da bulabiliyorsunuz sevgili dostlar. Özellikle zaten genelde formül üzerinden oynayan ya da geniş bütçe kullanan dostlarımızın tercih ettiği bir seviye oluyor. Dilerseniz katıl butonumuz var altta. Kanalın yani bu yayında altta bulabilirsiniz. Orada tıkladığınızda Spor Toto Ekstra paketi göreceksiniz. Tıkladığınızda dediğim gibi topluluk sekmesinden üyelere özel olarak da paylaşımları takip edebilirsiniz. Her perşembe gecesi yayınlanmakta paylaşımlarımız. Yani sizler cuma günü kalktığınızda sabah önünüzde böyle bir gazete küpürü gibi önünüzde hazır oluyor. Orada birebir aynı değerlendirmeleri görebildiğinizi söyleyelim. Dediğim gibi beğenilerinizi bekliyoruz. Aboneliklerinizi rica ediyoruz. Hazırsanız da tabii geçen hafta yayın yapmadığımızdan, değerlendirme de yapmayacağımızdan maçlarımıza geçelim. Tabii bir de şey de söyleyelim. Alttaki yazımızda dönsün. İddaa seviyelerimiz de var tabii ki. Biz iddaa içerikleri ağırlıklı bir kanalız. Eğer ki ücretli iddaa gruplarımıza katılmak istiyorsanız da orada da bir yurt içi bir de yurt dışı seviyemiz var. Yurt dışı biraz daha yüksek misli oynanan bir seviye. Yurt dışı oranlar kullanılıyor. Yurt içi de iddaa oranları üzerinden paylaşımlar yapılıyor. Bu gruplarımız hakkında bilgi almak istiyorsanız, fiyat bilgisi almak istiyorsanız da Telegram ve Instagram iletişim linklerimiz mevcuttur. Bunları hem videomuzun açıklama kısmında hem de altta sabitlenmiş ilk yorumda görebilirsiniz. Oradan ulaşarak bilgi almak istediğinizi söylerseniz yardımcı oluyoruz ama Spor Toto için ulaşmayın lütfen sevgili dostlar. Spor Toto seviyemize katılmak için katıl butonuna gitmeniz gerekiyor diyelim. Hazırsanız ilk mücadelemizi ekrana verelim.
başlangıcımızı yapalım. Bir de tabii siz Perşembe günü izleyeceksiniz bu yayınımızı. Yılbaşı vesaire derken yani normalde ben çarşambadan yayın yapıyordum ama Perşembe kaldı. Biraz da hızlı bir anlatım yapmaya çalışacağım. Yani şöyle bir 20 dakika bandında, 22-23 dakika bandında sıkıştırmaya çalışacağımı söyleyeyim. Alanyaspor Konyaspor maçı Alanya'da biliyorsunuz Sami Uğurlu Hoca geldikten sonra en azından bir oyun istikrarı olduğundan söz edebiliyoruz. Hücum gücüyle ön plana çıkan bir takım. İç sahada ekstra ofansif oynayan bir takım. Dişine göre de bir rakibi ağırladığını yine söyleyebiliriz. Konyaspor, Alanyaspor'un kağıt üzerinde yenebileceği takımlardan biri özellikle iç sahada. Alanya tarafından ne bulacağımızı, ne umacağımızı daha doğrusu ve beraberinde çok yüksek ihtimalle ne bulacağımızı bildiğimiz bir karşılaşma. Alanya kendi hücum gücüyle, kendi ilk klasik iç saha oyunuyla Konyaspor açıp sonuca gidebilir. Yani karşılaşma bence kazanma ihtimali gayet bulunuyor. O yüzden maç sonucu bir önceliğim olacak sevgili dostlar. Karşılaşma nereye sekebilir derseniz, Alanya maçı kazanamazsa nereye sekebilir dersiniz. Ben beraberlik olabileceğini düşünüyorum. Konya'ya bir galibiyet açıkçası yazamadım. Tabii söylüyoruz her zaman yani bu tarz aralardan dönüşlerde kritiktir. Biraz ekstra tehlikelidir ama ya Konyaspor çok böyle ne zaman nerede ne yapacağı belli olan bir takım değil. Ve dediğim gibi Alanyaspor'a da böyle gidip de deplasmanda çok da diş geçirebileceğini sanmıyorum. Bence maksimumu beraberlik olacaktır. O yüzden 1 ve 0 yönünde iki tercih çok da ayırmadan değerlendirmemi burada yapıyorum. Rize Beşiktaş, tabii Beşiktaş ligin en özellikle şu dönemde okunması güç takımlarından biri. Hayırlı olsun bu arada, Serdal Adalı geldi biliyorsunuz. Tüm Beşiktaş camiasında, Beşiktaşlı izleyenlerimize de hayırlı olsun. Önemlidir tabii ki. Yeni bir kan. Sergen Hoca'nın da bir an önce takıma katılacağı söyleniyor. Belki siz bu yayını izlerken Sergen Yalçın açıklanmış olacak, Sergen Yalçın hamlesi. Hani Rize gidecek mi hoca takım başında bilmiyoruz ama bir kıvılcım, bir hareket Beşiktaş'a getirme ihtimali var. Tabii ligin iyi iç saha takımlarından biri Rizespor. Anadolu takımları arasında iç sahada etkili olduğunu bildiğimiz bir takım. Ama hem Rizespor olarak hem de İlhan Palut'un kendi kariyerine baktığımızda büyüklere karşı da zorlanan bir yapısı olduğunu biliyoruz. İçeride dışarıda büyük takımlardan puan almakta zorlanan bir teknik adam ve zorlanan bir takım, zorlanan bir camia Rizespor. O yüzden bir beraberlik ihtimali bence bir kere ağır basıyor sevgili dostlar. Hem Beşiktaş'taki yeni hava, kan değişimi ama Rize'nin ne olursa olsun zor deplasman oluşuyor. İşte Beşiktaş'ın daha kaliteli olan tarafı olması derken bir beraberliğe kilitlenme ihtimali bence var. Bir tarafa kırılırsa işte işin kritik noktası bu. Hangi tarafa gider? Gerçekten çünkü tercih yapması çok zor. Bir tarafta dediğim gibi iyi bir iç saha takımı, diğer tarafta daha kaliteli takım. Ama işte o bahsettiğimiz hani yeni hava, yeni bir kıvılcım. Belki burada bir hani %51 ile beraberlik olmazsa karşılaşmada, beraberlik çıkmazsa Beşiktaş'ı ön plana çıkarabilir diye düşünüyorum. O yüzden 0 öncelikli olmak üzere 2 ile burada ikinci değerlendirmemi yapacağım. 0-2 tercihini vereceğim. Yani ev sahibini burada bir nevi karşıma almış olacağım. Aynı fikirdeyseniz değerlendirebilirsiniz diyelim. Haftanın da en zor maçlarından, en kestirilmesi güç mücadelelerinden biri olduğunda net bir şekilde söyleyeyim sizlere.
Demirspor Başakşehir tabii son iki maçını kazanan bir Demirspor var. Burası elbette önemli, elbette kritik ama Yusuf Sarı'yı da kaybettiklerini, Başakşehir'e gittiğini söyleyelim. Yani hani şu düşünülebilir ya, bir oyuncu sonuçta ne olacak ama Demirspor'un içinde bulunduğu durumu, zayıflayan kadrosunun ekonomik durumunu biliyorsunuz. Bu tarz bir oyuncu, yani takımın tabiri caizse Messi'si, Zidane'ı gibi bir oyuncuydu Yusuf Sarı. Çok kritik bir rolü var Demirspor'da. Ciddi güç kaybettirecektir. Yani ben o ayrılığın Demirspor için sezonun geri kalanı içinde çok kırılma anlarından biri olduğunu düşünüyorum. Hani bir iki maç kazandılar. Üzerlerine koyma ihtimali varken bence takımın en değerli oyuncusunu kaybetmeleri çok ciddi bir dezavantaj onlar için. Bir de ara girdi. İster istemez o ara hani o yukarı doğru çekilmeye başlayan ivmeye de darbe vurabilir. Karşı tarafta da bakıyoruz. Yani çok daha kaliteli bir kadro, çok daha yüksek bir kadro değeri. Tabii ki istikrarsızlıkları var. Tabii ki çok net olarak güvenebilir seviyede gördüğümüz bir takım değil Başakşehir bu sene ama ben bu maçta takılmayacaklarını düşünüyorum. Zor da olsa belki Başakşehir galibiyeti bence çıkacaktır. O yüzden direkt maç sonucu 2 olarak haftanın teklerinden birini atıyorum burada sevgili dostlar. Antalyaspor, Eyüpspor. Burada da baktığımızda beraberlik ihtimali Spor Toto oynayıcıları tarafından çok ön plana çıkarılmış. %38'de beraberlik şu anda maçın favori tercihi. Ben katılıyorum buna. İki tane nispeten yakın seviye takım diyebiliriz. Tabii Eyüp daha değerli toplu olan taraf. Biraz daha iyi kadrosu olan taraf ama Antalyaspor'da yine ligin iyi iç saha takımlarından biri. Yani ne yapıyorsa iç sahada yapıyor diyebileceğimiz tarzı takımlarından biri ve son maçta bir Antep mağlubiyeti aldılar ama yani Antep'in attığı gol sayısı kadar en az o kadar hatta pozisyon kaçırdıkları maçta. Yani bitiricilik anlamında iyi işler yapsalar net olarak ben söyleyeyim Gaziantep deplasmanından çok net bir şekilde puan almışlardı. İç sahada biraz daha farklı oynayan bir takım var. Ben o yüzden burada her ne kadar genel beklenti beraberlik kırılırsa Eyüp gibi gözükse, yani 0-2 olarak gözükse de kamuoyu 0-2'yi tercih etmiş. Burada ben kırılırsa 1'e gider. Yani Antalyaspor tarafında kırılır diye düşünüyorum. Burada genel kamuoyundan biraz da ayrılıyorum. 0 önceliğim ama 0 öncelik olmak üzere bir tercihinde burada Antalya galibiyetinde yanıma alıyorum. Galatasaray Eyüpspor yazmışız. Kusura bakmayın, bu Göztepe olacak. Üst üste denk gelmiş. Galatasaray Göztepe mücadelesi. Tabii Göztepe çok tehlikeli takımlarından biri ligin. İşte Samsun, Eyüp ve Göztepe'yi 3 büyüklerden sonra zaten diğer Anadolu takımlarından biliyorsunuz bu sene net bir şekilde ayırabiliyoruz. Deplasmanlarda biraz sıkıntı yaşayan bir Göztepe var. Bu çok net. Savunma zafiyetleri olan bir Göztepe var. Hücum gücü de çok kuvvetli. Yani burada Galatasaray'a karşı gol bulup sıkıntı çıkarma ihtimali elbette var. Ama hani sanki bir atsa 2 yiyecek, 2 atsa 3 yiyecek gibi bir görüntü de açıkçası var benim gözümde. Ki Galatasaray'a karşı özellikle Rams Park'ta 2 gol de çok yetmeyebiliyor. Bir de işte Eyüpspor kalecisi Berke'nin göstermiş olduğu gibi acayip bir kaleci performansı, ciddi bir şans da gerekebiliyor. Yani Göztepe 2 atsa bile dediğim gibi yeterli olmayabilir. Galatasaray gerçekten iç sahada çok etkili. O yüzden zor da olsa hani belki dediğim gibi Göztepe hücum gücüyle gol bularak sıkıntı yaratabilir ama bir Galatasaray galibiyeti burada da bekliyorum sevgili dostlar. Haftanın yine teklerinden biri benim gözümde. Galatasaray galibiyeti maç sonucu 1.
Dileyenler tek alabilirler. Samsunspor Trabzon bir Karadeniz derbisi biliyorsunuz ki bu tarihsel olarak da Samsun'un ciddi problem çıkardığı bir eşleşmedir. İçeride dışarıda bakın mutlaka zaten hatırlayanlar ya yaşı yetenler de hatırlayacaktır. Samsun'un Trabzon galibiyetleri de vardır ki oyun gücü olarak baktığımızda Samsun tarafı da bir de iç saha avantajı var zaten. Ön plana çıkıyor, hatta 1 ve 0 oynanmış. Hani ben acaba Trabzon'a gidilmiş midir diye düşündüm ama favori tercihler şu anda 1 ve 0 gibi ama iki tercihi çok az oynanmış sevgili dostlar. Ben o yüzden burada bir Trabzon değerlenmesi yapma taraftarıyım. Şunu tabii ki diyenler ya da düşünenler en azından olacaktır. Ya bu Trabzon nasıl gidip Samsun'da Samsun yenecek diye. Çok yüklenirken Samsun belki bir kere iki kere cezayı kesebilir diye düşünüyorum. Yani tek mantıklı açıklaması bu. Yoksa oyun gücü olarak çata çata oyunda çok şansı yok. Yani bu maç dediğim gibi 1 ve 0 olarak kamuoyu tarafından değerlendirilmiş. Ben 1 olabilir. Birçoğunuzun belki beklediği gibi Samsun kazanabilir diyorum ama Trabzon değerlendirmesini ikinci olarak yapıyorum. Beraberlik ihtimalini ortadan kaldırıyorum karşılaşma üzerinde. Yine haftanın zor mücadelelerinden biri oldu açık. Kasımpaşa Antep maçına geçtik. Yine Hakan Keleş sonrasında ritmi çok bozulmayan, gayet gol yolunda etkili, ofansif oyunu seven, bunda da başarılı olan bir Kasımpaşa görüyoruz. Antep'in deplasmanlarda yok olduğundan değil mi? Sürekli bahsediyoruz. Dolayısıyla burada hücum gücü de kaynaklı, Antep'in deplasmanlardaki savunma sıkıntıları kaynaklı. Kasımpaşa tercihi öncelik olur ama 2 ile de ben büyük bir sürpriz arayalım diyorum burada. Çünkü Antep bir deplasman galibiyeti alacaksa bu Kasımpaşa gibi üzerine gelen, oynayan ve savunma zafiyetleri bulunan bir takıma karşı olabilir. O yüzden bir net tercih, 2 büyük sürpriz. Yani 1-2 yönünde klasik tabiri caizse bir Kasımpaşa değerlenmesi yapıyorum burada. Bodrum FK Kayseri maçı tabii yine ara öncesi oldukça kötü seviyede bıraktığımız bir Kayseri. Çok ciddi savunma zafiyetleri olan bir takım. Bodrum tarafı da Volkan Demirel'le beraber biraz daha kıpırdanmıştı. Biraz daha işin savunma yönünü iyi yapabilen bir takım olarak gördük. İç sahada da oynuyorken savunma zafiyetleri de bulunan bir Kayseri varken ben kazanma ihtimalini görüyorum Bodrum'un. Ama ve lakin sevgili dostlar işte o ara girdi ya. Arada hani tam böyle yukarı doğru ivmelenen bir Bodrumspor acaba biraz etkiler mi? Tam tersi çok da düşüş ivmesinde olan Kayseri'yi de biraz daha yukarı çeker mi? Sırf bundan kaynaklı. Yine bakın bıraktığımız gibi bulursak Bodrum galibiyeti burada net gibi gözüküyor ama bu ara faktöründen dolayı bir Kayseri değerlenmesi de çok daha az oynandığından kaynaklı. Yani oynanma yüzdesinde burada söyleyeyim sizlere, biraz sportoto oynuyorsak bunlara da dikkat etmek lazım. %22 sadece. Yani kafa kafaya kıyasladığınızda Kayseri daha tecrübeli takım. Yıllardır Süper Lig'de. Bodrum'un ilk senesi ve daha kaliteli kadro. O yüzden bence iki değerlenmesi de birin yanında yapılmalı sevgili dostlar. Ben 1 ve 2 yönünde Kendi tercihimi kullanıyorum. Fenerbahçe Hatay, Eyüpspor puan kaybının ardından yani şu anda Fenerbahçe'nin bir de iç sahada ligde yenebileceği en uygun takımlardan biri Hatayspor. Yani Fenerbahçe'de tamam işler güllük gülistanlık değil ama bir işte ara girmesi de orada biraz suları durultmuş olabilir. Biraz işleri sakinleştirmiş, soğutmuş olabilir. Bir diyeceğiz burada. Herhangi bir ekstra değerlendirmeye gitmeyeceğiz Fenerbahçe'den. Öyle ya da böyle artık bir galibiyet bekleyeceğiz. Mutlaka iç sahada Hatay'da yenmeyeceksin. Hangi takımı yeneceksin diyeceğiz. Tek tercihimiz burada. Maç sonu bir. Avrupa'ya geçiyoruz. 15. dakikamız. Buraya kadar beğeni bırakmayan dostlarım varsa bir kez daha şöyle beğeni desteklerini hatırlatayım ve kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın sevgili dostlar. Spor Toto Ekstra paketimiz de var. Onu da hatırlatalım. Katıl butonumuzda ekstra analizlerimizden faydalanmak istiyorsanız işte kapatılabilecek maçlarımızı tam Spor Toto bülteni başlamadan son kararlarımızı görmek istiyorsanız katıl butonumuza çok cüzi bir ücret karşılığında Spor Toto Ekstra üyeliği alabiliyorsunuz. Oradan topluluk sekmesinden üyelere özel olarak paylaşımları takip edebiliyorsunuz diyelim. Tabii iddaa seviyelerimiz de var. Ücretli iddaa seviyelerimiz de var. Eğer ki iddaa oynuyorsanız da Telegram ya da Instagram'dan ücretli iddaa gruplarımız hakkında bilgi almak için bizlere ulaşabiliyorsunuz. Hem Telegram hem Instagram linkimiz videomuzun açıklama kısmında altta sabitlenmiş ilk yorumda da mevcuttur diyelim. Reklamlarımızı tamamladık. Geçelim Avrupa kısmına. Tottenham Newcastle United. Tabii ciddi anlamda düşüş trendi olan bir Tottenham. Son olarak Wolverhampton'da iki kez öne geçtikleri maçta mağlup edemediler. Çok ciddi savunma zafiyetleri gösteren bir ekip ve diğer tarafta sezonun en iyi dönemini geçiren bir Newcastle United. Yani bu bile bence bizi Newcastle tarafına itmesi gereken bir değerlendirme diye düşünüyorum. Benim önceliğim burada maç sonucu 2 olacak. Normalde Tottenham'ı biliyorsunuz Kasımpaşa gibi 1-2 yönde değerlendiriyoruz ama ben bu kez 0 ve 2 diyeceğim. Çünkü Newcastle'ın kolay kolay kaybedebileceğini düşünmüyorum açık söylemek gerekirse. Tabii ki bir yerde takılacaklar. Yani Newcastle'da çok ekstra bir ivme yakaladı. Mutlaka bir yerden, hani bizim iddaa bahis tabiriyle söyleyeyim, patlayacaklar bir yerde mutlaka negatif anlamda ama ben bu deplasmandan puan alabileceklerini düşünüyorum. Özellikle de Tottenham'ın savunma zafiyetleri kaynaklı. Yani ben ikinci değerlendirmemi beraberlik yönünden yapıyorum ki burada Tottenham'a millet genel kamuoyu gitmiş, enteresandır. Ben biraz daha dediğim gibi Newcastle tarafındayım. Yani 0-2 birbirinden ayırt etmeden sizlere bu karşılaşma üzerinde önerimdir sevgili dostlar. Aston Villa Leicester City, Leicester'ın durumu kaynaklı. Aston Villa da çok iyi bir dönemden geçmiyor ama yine tıpkı Fenerbahçe için dediğimiz gibi. Bu maç değilse hangi maç? Bu takımı yenmeyeceksen bir de iç sahada yenmeyeceksin, hangi takımı yeneceksin? O yüzden maç sonucu 1 diyoruz. Aston Villa'ya tek atıyoruz sevgili dostlar. Brighton Arsenal çok zor maç olduğunu kabul ediyorum. Brighton işin savunma yönünde iyi yapan bir takım. İç sahada mutlaka Arsenal'da sıkıntı yaratacak, set savunması yapacak ama artık hiçbir puan kaybına tahammülü olmayan, Liverpool'u çok gerilerden takip eden takımlardan biri olarak ben öyle de böyle zorlansa da bu zor virajı geçeceğini düşünüyorum. Risk alıyorum, tek atıyorum. Haftanın riskli teklerinden biri. Maç sonucu 2 sevgili dostlar. Arsenal'ın kazanmasını beklediğim mücadele. Liverpool United, ya bu normalde konuşulacak maç değil. United'ın Logosuna olan saygımızı, işte isminin ağırlığını, kazanmış olduğu kupaları, başarıları bir kenara bırakırsak en az 3 gibi gözüken bir karşılaşma. Liverpool'un en az 3 tane atması gereken mücadele. Tabii ki 1 diyeceğiz ama burada da bakın Spor Toto oynuyorsak sevgili dostlar ve bir ne olursa olsun, ne kadar kötü durumda olsun, ne kadar küme düşme hattına dahi yaklaşmış olursa olsun yalnızca ama yalnızca bakın %12 beraberlik, %6'lık bir United oynanması varken ikinci bir tercih kullanmalıyız bence. Mutlaka kullanmalıyız. Ben %12 ile beraberlik diyeceğim United'a. Kafamda maç oynadım, kazandıramadım yani. O olmaz bir şey değil. Büyük maçtır. Defalarca gördük. Fenerbahçe en kötü döneminde gidip Galatasaray'ı yenmiştir. Galatasaray en kötü döneminde Fenerbahçe'ye problem çıkarmıştır. Kendi ligimizden örnek vermek gerekirse ama 2 olmaz gibi geliyor. Yani burada çıkacak sürpriz beraberlik de olur gibi. O yüzden ben bütçe harcadım. Spor Toto mantığıyla düşecek. Sağ iç olarak bakarsa en az 3. Yani kapı 3'ten açılır yani öyle söyleyeyim. Hatta en az 3 yani. 4-5 de şaşırtmaz. O kadar net söyleyeyim ama ben 1 ve 0 diyorum. Valencia Real Madrid erteleme maçı. La Liga henüz başlamadı sevgili dostlar. Dikkat. Bir sel felaketi vardı biliyorsunuz Valencia'da. Ondan dolayı ertelenmişti. Ya bu maçla Liverpool United arasında gidip geldim. Hangisine 0 eklesem diye. Valencia Real mi? Liverpool United'a mı 0 eklesem diye. Yine de maçın ağırlığı kaynaklı ve çok az oynandığından dolayı United'ın beraberlik sürprizini aradım. Burada o yüzden 2 diyeceğim. Burada bütçe kaynaklı biraz 2 diyeceğim. Yani ritmini yavaş yavaş bulan, yani sezon başına kıyasla daha iyi dönemde olan Real Madrid ve tarihin en kötü Valencia'larından biri, belki de tarihin en kötü Valencia'sı varken orada da bir teknik adam değişti ama çok da fayda sağlamayacak gibi gözüküyor. O yüzden 2 diyorum da sevgili dostlar. 2 tercihini tek atıyorum. Son maçımız haftanın en zor mücadelelerinden biri Fiorentina-Napoli. Floransa'da ne kadar tehlikeli, ne kadar etkili bir takım olduğunu biliyoruz. Savunma yönünde iç sahada iyi yapabilen bir ekip. Napoli zaten tam bir savunma takımı Conte önderliğinde. Aman bir yemeyeyim de ben nasıl olsa atarım diye düşünen bir ekip. O yüzden birbirlerini iptal etme ihtimali, birbirlerini kitleme ihtimalleri var bence. Beraberlik maçın en olur tercihidir. Öncelikli tercihim sıfırdır bu karşılaşmada. Peki kime kırılır? Yine çok kritik bir soru. Yani Rize Beşiktaş maçındaki gibi. Hangi tarafa gider? %51 hangi tarafa sekebilir? Ben her ne kadar bir Floransa Fiorentina söz konusu olsa da Napoli tarafına biraz daha yakınım. Hem genel kadro kalitesi kaynaklı hem de teknik adam faktörü kaynaklı. Fiorentina'nın da iyi potansiyelli genç bir teknik adam var ama diğer tarafta Antonio Conte gibi tecrübe var. O yüzden biraz daha bence oyun planıyla burada Fiorentina'yı avlayabilir. 0 son derece öncelikli olmak üzere 2 tercihini burada ekstradan öneriyorum. Yani benim değerlendirmem 0 ve 2 yönünde. Sevgili dostlar diyelim ve yayınımızı burada sonlandıralım. Hızlı bir anlatım yapmaya çalıştım bu hafta. Çok fazla Vaktinizi almadan biraz da geç kaldığımızdan dolayı. Umarım faydalı bir yayın olmuştur. Umarım hoşunuza gitmiştir. Sizlerin de aklına yatan tercihler bulmuşsunuzdur. Tekrar söyleyeyim, benim kendi şahsi değerlendirmelerimdir. Birebir alıp oynamak durumunda değilsiniz. Önermiyorum da zaten. Mutlaka kendi fikirlerinizle harmanlayın. Hoşunuza gidenleri benden alın. Sürprizler olur, tekler olur. Orası tamamen sizdedir ama önemli olan her zaman dediğimiz gibi bu yayınlarımızdan bir şekilde faydalanmanız. Beğeni desteğinde bulunan tüm dostlarıma teşekkür ediyorum. Henüz bu noktaya kadar beğeni bırakmayanlar varsa bir kez daha da hatırlatmış olalım. Kanalımıza abone olarak destek veren dostlarımıza yine sonsuz teşekkürler. Yine abone olmayan izleyicilerimiz varsa şu anda da abone olabilirler. Spor Toto Ekstra seviyemize katıl butonumuzdan katılabiliyorsunuz. Oradaki ekstra analizlerimizden faydalanmak için, iddaa gruplarımız hakkında, ücretli iddaa seviyelerimiz hakkında bilgi almak için videomuzun açıklamalar kısmında bulunan ve sabitlenmiş ilk yorumda bulunan Telegram ya da Instagram linklerinden de yine bize ulaşabileceğinizi hatırlatalım. Hepinize bol şanslar dileyelim. Umarım dediğim gibi şanslı, keyifli, başta tabii sağlık başta olmak üzere her şeyin gönlünüzce olduğu bir 2025 yılı olur. 22. hafta özelinde hepinize bol şanslar. Kolon şansı yanınızda olsun sevgili dostlar. Bir sonraki yayınımızda görüşecek kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.